değil, bu bütün Türkiye'nin genelini güzel bir ortama kavuştururlar. Bizim dileğimiz budur.
Eyvallah.
Ha.
Peki burada hemen birazdan orayı da gezelim.
Evet.
Bir de okulunuz var. Ancak öğretmeni bir olmayan bir okul.
Ha. Evet. Şunu söyle. Evet, evet, evet.
İsterseniz okula gidelim yavaş yavaş.
Evet, şimdi
Okulu görüntüleyelim.
evet, onu söyleyelim.
Çağlar Köyü'nde birkaç derslik okul var. Ancak okul kapalı. Öğretmeni yoktur burada. Buradaki öğrenciler çevre köylere taşıma usulüyle gönderilmeye çalışılmışsa da başarılı olamamış. Daha sonra öğrenciler orada bulundukları başka yerlerde, beldelerde veya şehir merkezinde ev kiralanarak orada okullarına, eğitimlerine devam ediyorlar. Buradan da yetkililere çağrımız en kısa zamanda Çağlar'a da eğitim seferberliği başlatıp Çağlar Köyü'nde de okula bir öğretmen gönderilmesini istiyor Çağlar Köylüleri.
Bu okulumuzun açması için devletin bize yardım yapmasını diliyoruz şimdi.
Şimdi biz muhtarla okulu bir görüntüleyeceğiz. Şu an okulun bahçesindeyiz.
İlk talebeliğimiz burada başlanmış.
Sizler, evet.
Evet. Ben bugün bir muhtar olarak bu okulun kapanmasında çok üzüntü diyorum. Çünkü birinci talebeliğimiz burada geçti. Biz burada çok şey öğrendik. Ama maalesef şimdi talebemiz belki eksiktir bir iki tane nedeniyle okulumuz kapalıdır. Biz bu yönde çok sıkıntı çekiyoruz. Çocuklarımızı başka köylere götürüyoruz. Kıştır. Yol yok, kardır, yordam yok. Bu hususta çocuklarımız eğitimsiz kalıyor. Bu okulun açılması için devlet yetkililerinde rica ediyoruz. Bu okulumuza bir öğretmen versinler. Bir öğretmenin aylığı kadar devletin gücü vardır.
Evet.
Bizi üzüntüye sokmasınlar.
Evet.
Onun için okulumuzun içi de zaten ben çok müracaatta bulundum. Tamiratı için açılmadığı için ihaleye vermiyor, tamiratı yapılmıyor.
Evet.
Açılsa bunlar yapıyor.
Okulun tamire de ihtiyacı var aynı zamanda bakımsız kaldığı için.
Evet, tabii tabii. Buna da ihtiyacı var.
Kameraman arkadaşım gösterirse yavaş yavaş.
Var. Hemen onu tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hasan Kartal Kureşanlıyım.
Kureyşanlısınız.
Evet.
Bu köyde yaşıyorsunuz.
Bu köyde yaşıyorum.
Peki neler söyleyeceksiniz Yol TV aracılığıyla?
Neler istiyorum? Köye devletten hizmet istiyorum. Görüyorlar. Evet.
Nasıl bir hizmet istiyorsunuz efendim?
Vallahi yol yok. Okulumuz görüyorsunuz. Yani fakirlik çoktur.
Fakirlik çoktur diyorsunuz.
Fakirlik çoktur.
Yani hizmette eşitlik yok mu diyorsunuz size?
Eşitlik yok. Türkiye'de eşitlik yok.
Eşitlik yok. Türkiye'de eşitlik yok.
Eşitlik yok hiçbir zaman.
Bunun özel bir nedeni var mı?
Vardır.
Nedir?
Özel bir nedeni işte Alevi olmak için.
Alevi olmanızdan.
Ama buradaki
Alevi olarak bu ülkede eşit vatandaşlık istiyoruz diyorsunuz.
tabii.
Evet.
Ama biz kazamızda yani Mehmet Sünni kardeşlerimiz iyidir. Yani herhangi bize bir hakareti yoktur. Yani onlar geç devlette.
Sadece devletten, devlet yetkililerinden eşitlik istiyoruz diyorsunuz.
Evet.
Bizler de bu ülkenin vatandaşıyız.